Can Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, siz nasılsınız?
Hayırlı olsun yenidizi.
Çok sağ olun, çok teşekkürler.
Neler söyleyeceksiniz? Bugün de okuma provası vardı.
Prova vardı, kostüm provası, okuma provası.
Hı hı.
Uzun uzun konuştuk karakter hakkında. Yaklaşık bir 4-5 saat kadar. Heyecanlıyız. İnşallah her şey yolunda gider.
İnşallah biz de evet, askerlik sonrası da ilk kez böyle görüntü nasıl geçmişti bu arada askerlik?
Allah izin verirse. Askerlik çok güzel konuşmuştuk gerçi ama çok güzel geçti. Her şey olması gerektiği gibiydi. Uzun bir süre zaten. Evde kaldık haliyle mecburen.
Hı hı.
Ufak ufak biz de bu vesileyle, dizi vesilesiyle çıkacağız.
Evet.
İnşallah her şey yolunda gider.
Karantina günleri nasıl geçiyor peki? Neler yapıyorsunuz karantina günlerinde?
Çok verimli geçti. Çok pozitif kullanmaya çalıştım. Kendimi geliştirmeye çalıştım bir süreç oldu.
Hı hı.
Pozitife çevirmeye, artıya çevirmeye çalıştım. Umarım karşılığını alırım yani.
Tekrardan Özge Hanım'la beraber oynayacaksınız.
Evet.
Bu nasıl bir duygu? Onunla da konuşmuştuk. O da size destek çıktı zaten.
Özge'yi çok severim. Çok zaten iyi anlaşırdık Dolunay'da da.
Hı hı.
Tekrar onunla oynayacağım için çok sevinçliyim. Farklı karakterler altında.
Bir reyting kaygısı var mı peki? Çünkü son açıklamalarınızdan sonra tepkiler de gelmişti bildiğiniz gibi.
Pek geleceği o anlam kaygılı bir yapı itibariyle kaygılı bir adam değilim zaten.
Aynen.
İnşallah her şey olması gerektiği gibi ilerleyecek.
Hı hı.
Ekip de çok güzeldi. Çok samimilerdi, sıcaklardı. İyi kaynaştık yani. Güzel bir enerji vardı. İnşallah her şey yolunda gider.
İnşallah annenizle de oynadığınız dans videosu da çok beğenildi.
Evet. Annem uzun yıllardır tango yapıyor.
Hı hı.
Bu süreçte bana da öğretti. Dediğim karantinaya dedim ya artıya çevirmeye çalışıyordum.
Evet.
O da onlardan biriydi. Bu anlamda hani bateri çalmayı öğrendim, dil öğrenmeye çalıştım, tango yaptım vesaire.
Hı hı.
Güzel. Dolu dolu geçirmeye çalıştım karantina.
İtalya'da bir programa aslında sunucu olacağınız konuşulmuştu Survivor ile ilgili. Orada bir son durum var mı ya da bir gerçeklik payı var mıydı?
Yok zaten onlar vardı ama zaten Eylül'e kalmıştı o. Ve konusu önemi kalmadı şu anda zaten korona sürecinde zaten olamayacaktı.
Hı hı. Evet.
Her şey olması gerektiği gibi oldu zaten. O yüzden diyecek bir şeyim yok onunla ilgili yani.
Peki geçtiğimiz aylarda da gece kulübünde bir tartışma yaşamışsınız bir okuma şeyiyle.
O sen nerelere gittin?
Bir davalık durum var mı? Bunda bir son durum var mı?
Yok. Of, tamamen Photoshop. Çok Allah'tan daha saçma bir Photoshop yapmamış. Çok kolay. Zaten dikkatli okursanız profil fotoğrafımda saçım kısa, saçını kessene falan diyor.
Evet.
Ben de kesmem diyorum falan. Saçma sapan bir Photoshop.
<laughs> Aha.
İnşallah daha beteri olmaz ama ayda bir böyle tuhaf şeyler çıkıyor karşıma.
Evet. Şu en sonunda şey de çıktı. Demet Özdemir'le tekrar ilişki yaşanacağına dair hep böyle yorumlar yapıldığına dair hep haberler çıktı.
Sürekli herhalde işler kesat bu son dönemde korona zamanında. <laughs> Haberler üretiliyor böyle.
Konuşuyor musunuz peki hiç Demet Özdemir?
<laughs> Yok, uzun bir süredir konuşmuyorum kendisiyle. Ama tabii her zaman çok önemlidir ve değerlidir benim için. Bir küslüğümüz, dargınlığımız falan yok yani.
Tamam, peki çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.